2007 yılında çıkan ilk Assassin's Creed oyunu yalnızca bir aksiyon macera oyunu değildi. Oyun, tarih ile kurguyu ustalıkla harmanlayarak milyonlarca oyuncuyu gizli örgütler, tarikatlar ve alternatif tarihlerle tanıştırdı. Bugün hala tartışılan soru şu: Assassin's Creed sadece bir oyun mu yoksa tarihin karanlık sayfalarına açılan bir pencere mi? Oyunun merkezinde iki büyük örgüt yer alıyor: Suikastçılar ve tapınakçılar. Suikastçılar özgürlüğü, bireysel iradeyi savunurken, tapınakçılar düzeni, kontrolü ve mutlak gücü savunuyor. Bu çatışma aslında tarihte gerçekten yaşanan bir çekişmeye dayanıyor. Tapınakçılar, yani Templar Şövalyeleri, 12. yüzyılda Haçlı Seferleri sırasında kuruldu. Başlangıçta amacı Kudüs'teki Hristiyan hacıları korumak olan bu örgüt, kısa sürede devasa bir ekonomik ve askeri güç haline geldi. Avrupa'nın dört bir yanında topraklara, bankacılık sistemine ve inanılmaz bir servete sahip oldular. Bu güç, onların aynı zamanda birçok komplo teorisinin merkezine yerleşmesine yol açtı. Assassin's Creed serisi, Templarların bu gücü, dünya düzenini kontrol etmek için kullandığını iddia eder. Oyunlardaki kurguya göre, Templarların amacı insanlığı kontrol altında tutmak, tek bir düzen kurmak ve özgür iradeyi yok etmektir. Bu anlatı, birçok komplo teorisinin Templarları Illuminati'nin atası olarak göstermesiyle paraleldir. Diğer tarafta ise suikastçılar tarikatı yer alır. Gerçek tarihte Haşhaşiler olarak bilinen bu grup, 11. ve 13. yüzyıllar arasında Orta Doğu'da faaliyet göstermiştir. Liderleri Hasan Sabbah'ın kurduğu bu örgüt, suikast teknikleri ve gizlilikleriyle ün kazanmıştır. Assassin's Creed oyunları, Haşhaşileri yeniden canlandırarak onları özgürlüğün sembolü haline getirir. Oyunlardaki hikaye yalnızca tarihsel olayları değil, aynı zamanda gizli bilgi arayışını da içerir. İlk uygarlık, yani insanlıktan önce yaşamış gelişmiş bir medeniyet, oyunun en önemli mitlerinden biridir. Bu medeniyetin bıraktığı güçlü artefaktlar, Templar ve suikastçılar arasında sürekli bir çatışmaya neden olur. Bu, gerçekte var olduğuna inanılan Atlantis, Mu kıtası veya antik tanrılar gibi efsanelerle de bağlantılıdır. Assassin's Creed'in popülerliği, oyunun sunduğu bu tarih efsane karışımından geliyor. Paris'teki Notre Dame Katedrali, Floransa'daki Rönesans sarayları, Osmanlı İmparatorluğu'nun İstanbul'u, hepsi oyunun içinde inanılmaz detaylarla yeniden inşa edildi. Bu da oyunculara, "Acaba gerçekten böyle mi oldu?" sorusunu sordurdu.
Komplo teorisyenleri, Assassin's Creed'i sadece bir oyun değil, aynı zamanda bilinçli bir mesaj olarak görür. Onlara göre bu oyunlar aslında dünya düzenini şekillendiren gizli örgütlere gönderme yapıyor. Hatta bazıları oyunun senaryosunun gerçek belgelerden esinlenildiğini iddia ediyor. Bugün hala Templarların gizemleri çözülemedi. Onların servetinin nereye gittiği, Vatikan ve Avrupa krallıklarıyla olan ilişkileri hala sırlarla dolu. Assassin's Creed ise bu boşlukları kurgu ile doldurarak tarihin en büyük komplo teorilerinden birini yeniden canlandırıyor. Peki sizce Assassin's Creed yalnızca bir eğlence ürünü mü, yoksa tarihin perde arkasındaki sırları açığa vuran bir araç mı? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın ve daha fazla gizemli içerik için abone olmayı unutmayın.